Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Çocuklar merhamet versin Allah, kedersiz. Allah'ımdan da iman Kuran istiyoruz ya Rabbi. İmanımızla, Kuran'ımızla göçettirsin. Göğüslerini merhamet verirse, ölünü dirini görürler kızım. Merhametsiz oldu mu kim bilir nerelerde su yetecekler. Allah vermiş, Allah alacak. Ölüm acaba nasıl öleceğiz? Allah imanımızla, Kuran'ımızla göçettirsin diyoruz ama feci mi, normal mi? Dediğimiz gibi iman Kuran nasip mi edecek? Hiç bilmiyoruz. Hiç. Allah Allah diye de çenelerimizi kapatsın kızım. Ölüverin belki diyon. Bakınıyon, sabah oluyor. Ha diyorum, bugün sağın gene diyor. <laughs> Ay, zor, zor çocuğum, zor. Yalnızlık çok zor. Ne olacak? Yalnız kalacağız. Şükür. İmanından, Kuran'ından gitti yine. Ay, ne yapacak? Dünyalar böyle. Bir yandan gel, bir yandan git çocuk. Zor olma mı yine canım? Çok oluyor öyle. Unutuluyor işte. Çok oluyor. Şükür, şükür yine şükür.
İşliyorsun, çalışıyorsun, aç açık kalınmıyor kızım. Bu kör boğaz istiyor, yiyelim. Bir yoldaş yine isteniyor. Arkadaş oluyor. İsteniyor yine yoldaş. Bir hasta olsan, bir sağır olsan yine de kızım. İmanımızla, Kuran'ımızla göç etmek istiyoruz. Yoldaş arkadaş aramıyor. Sofrada dahi arkadaş aramıyor kızım. Daha başka oluyor yemek, değil mi? Ne yapalım? Dünya böyle kurulmuş. Bir yandan gel, bir yandan geç. Yapıyorum yemeğime. Bir tane de oğlan var. Sinir hastalığı oldu. Sinirden. O da hasta. Pişiriyorum, o da yiyor, ben de yiyorum. Yalnızım. Burada yatıyorum yalnız. Yok yoldaş. İnci inci yaş gitti ya. Aranıyor. Belki ölürsün. Aklımızı başımızdan almasın. Hem de inci inci bayağı aklım bile geçici oldu benim. Yetersiz geliyor. Bir elimde baston, <laughs> bir elim sobayı tutuyor, yemek karıştırıyor, dinleniyor yine. Öyle böyle ömür bitiriyoruz işte. Zorum zoru. Kızım, bir kızın olacak. Kim ne derse desin, ona da iş güveliğini alacaksın. Kızına, onun yanına, evinin yanını bir oda yap. Kendine ait. Kendini baktırmak için. Yemek pişirir, ama el kızından medet ağrıma olmuyor. Olmuyor kızım, olmuyor. İsteyemezsin. Bir sefer istersin, iki sefer. Bir daha isteyemezsin. Kendi burasını bağlı. Verir, verir. Vermezse mecbur edeceksin kendini.
Ben ağlarım saz ağlar, karşımda bir kız ağlar, hayrinde kız ağlar ey. Karşımda bir Ağlar, haydindi kız ağlar ey. Ağlarsa ağlar. Geri
İhtiyarlık maskaralık değil mi? Şükür, şükür bu halimizi imanımızla, Kuran'ımızla göçettirsin kızım. Rezillik gari. Yaşlılık rezillik. Öyle. Rezillik kızım. Yani ayağın tutmaz sürüklersin. Gözün görmez, elinde değneğiyle yer bulacağım diye uğraşırsın. Çok zor. Şükür, şükür. Allah diyebildikmi bir kelam bile o yeter sana, değil mi? Öyle. Yaş gitti gari kızım. 87 mi 88 mi? Dünya böyle bir dünyamış. Gençlik güzel bir şey. İstediğin yere gidersin, istediğini yersin. Evet. Ayaklar tutar, bir keder yok. Bu şekilde geleceğimi bilmezdim. Aklıma hiç gelmiyordu. Yaşlanacağımızı biliyoruz da. Yalnız bu şekilde hani böyle gambur gumbur iş yapamayacak hale onlar <laughs> gelmiyordu. Gençliğe kıymet biçili mi? İstediğini yersin, istediğini gezersin. Bir keder gibi aklına gelmiyor. Şimdi adımımızı kaldıramıyoruz ayağa. <laughs> Gençlik başka kızım. Nereye gitti bilmiyoruz gari. Gitti vardı değil mi? Bekar oğlan var. O getirin yiyeceğim. Ben dineldiğim yerde sobaların üstünde pişiririm. Ne diyelim? Şimdi gari hiç işlemiyorum. Hani bir zor geliyor. Bir ev içi süpürme bile zor geliyor. Böyle duvarları süpürmek yok. Onları dinlemiyorum da edemiyorum. Böyle eteklerini vuruyorum süpürgeyle. Bir de öyle kalktırıyorum gari. Çok zor. <laughs> Allah bu kadar da şey etmesin. Düşmeydim ben, burada evin içinde düştüm bak. Ondan belim şey kaldı.
Yaradanı merhamet Kuluna yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cedine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cedine.
Babam da anam da. Çok oldular öleli de 80'i geçkinlerdi. Biz baktık ama benim gibi perişan olmadı onlar. Onların yanında gelin vardı. Perişan değillerdi böyle. Onlar iyi yaşadılar. Babam gari Allah rahmet eylesin. Hepinizden Allah'a ısmarladık dedi. Öleceğimiş Ramazan günü erken kalkmış. Hepiniz hakkını helal edin dedi. Ondan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber edivedi gitti vardı. Allah vermiş, Allah alacak. Ölüm acaba nasıl öleceğiz? Allah imanımızdan, Kuran'ımızdan göçettirsin diyoruz ama feci mi, normal mi? Dediğimiz gibi iman Kuran nasip mi edecek? Hiç bilmiyoruz. Hiç. Allah Allah diye de çenelerimizi kapatsın kız. Ölüverin belki diyon. Bakınıyon, sabah oluyor. Ha diyorum, bugün sağın yine diyor. <laughs> Hayır. Zor. Zor çocuğum, zor. Yalnızlık çok zor. Siz helal edin. Buralara kadar gelmişsiniz. Allah'tan sorma. Cennetlerden yerler versin. Hayırlı günler versin. Çoluğunuzu çocuğunuza hepinize. Yalnız imanımızla, Kuran'ımızla göçettirsin.